Al kanki, bu da benden sana gelsin. <laughs> Ah. Gir. Lan ne kadar yavaşsın ya. Dur ben hızımı alacağım.
Ben buna uçuyorum lan.
Gir sen gir. Çık. Şuradan bir uçmam yok mu?
Reis gel. Reis gel ha.
Şapka çıktı. Çık oradan. Yapıştır. Şurada bir ayağa kalkacağım. Selamünaleyküm. Lan aç. Aç seni. <laughs> Düşüyor. Lan yavaş. Lan pedal gel buraya. Pardon pardon. Onu nasıl yapıyorlar? Şöyle bir anda solu bir koyuyorlar ama düşeceğim. Baba sana ne oldu baba? Gel lan gel. <laughs>
Ne oldu? Vites.
Ne oldu, ne olacak? Tövbe estağfurullah. Ezan da okunuyor. Bakalım. Ben bunu yaparım lan.
Oo.
Bisikleti şöyle çevirsene lastiği.
Nasıl?
Lastiği sola doğru bak. Şöyle çevireceğim. Geri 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 çevir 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 çevir. Tamam bekle dur dur, bisiklet tut.
Kaldırmam lazım.
Tut bisikleti. Baba teknik servis her yerde teknik servis. Ama lastik buraya girmiş. Jant işte. Jant diyorum ya. Elimiz pislenecek ya.
Oğlum vitesi düşüğe alsaydın kaçtaydı? Ben düşüğe alıyorum. Düşüğe almazsan atıyor.
Ananı satıyor.
Vitesi düşüğe almazsan atıyor.
Al düşüye. Üstten sağdan. Sağ üst. Oğlum gaza mı basıyorsun? Ha oradan bas ona. Çıt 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 bas iki tane daha. Bas iki, tamam düşükte.
Oğlum üstü almadın mı lan?
Ama bu çok kötü girdi. Ha tamam. Ananı satayım. Çok güzel yamulmuş.
Çok güzel yamulmuş. Ah.
Kaldırayım mı?
Dur. Sen buradan buraya nasıl geçtin abi?
Şeyler burada mı? Alper.
Ah, sen buradan buraya nasıl geçtin? Oğlum ben anlıyorum az bir şey de. Dur bakayım.
Tiryaki falan buradaysa.
Oğlum ben bunu buraya nasıl geçireceğim? Ah geçti tamam. Bakayım. Ananı satayım. Ay diş çark kırılmış.
Yemin et.
Çark kırılmış. Nasıl kırıldın sen? Nasıl becerdin onu? Vallahi nasıl becermiş ben anlamadım ya. Bak, bu da böyle olmuş. Tamam.
Sürebileceğim mi peki?
Sürülür. Bakayım. Şöyle yaparsam birazcık daha. Dur abi bakayım.
Tiryaki falan buradaysa onlar hallediyor ya.
Ananı burada da çıkmış. Bura nasıl çıktı? Baba bu bisiklete merdiven yaramıyor. Bu bisiklette teker yapacaksın. Elimi kaptıracağım dişliğe ya en sonunda.
Bak tiryaki falan buradaysa arayayım gelsinler.
Dur kanki. Ah.
Arıyorum ha. Tiryaki.
<clears throat> Ara bakayım be. Bu beni götürür mü eve kadar? Baba video sonlanmıştır. Aktarıcıyı elimize aldık.
Alo efendim anne. Alo. Anne sesin niye gelmiyor? Anne. Yok anne 15 Temmuz'da sürüyordu. Hala sürüyor herhalde.
Oğlum ellere bak ya. Eldivenleri çıkartalım artık. Şşt, kız düşersin dur.
Tamam anne sen ara onu.